Yeni L parkımızı yapıyoruz. Hizasını aldı. 2 taş kadar bırakıp en fazla 3 taş kadar. İçeriden aynadan ayarladı kendini. Direksiyonu tam sağa kırdı ve yarım debriyaj kavramasıyla gaz vererek geliyor. Burnu tam düzlenene kadar gelecek. Arkadan çekiyorum ki yandan paralelleştik ve durduk. Direksiyonu düzledik ve geriye geliyoruz. Sarı çizgiye kadar, şuradaki sarı çizgiye kadar geliyoruz. Ve durduk. Şimdi sağ sinyalimizi veriyoruz. Ve şurada kapı kulpuyla eşlememizi yapıp direksiyon duruyoruz ve tam sağ direksiyonu çevirip debriyaj frenle akış yapıyoruz. Burnumuz düzlenene kadar debriyaj ve frenle dönüyoruz. Dön, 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 tam düzlen ve durdu. Şimdi komisyonu almak için bekliyoruz. Sol sinyali verip